Sıradaki örneğimiz arkadaşlar, x küçüktür 0, y büyüktür 0 olmak üzere karekök içinde 25y kare eksi mutlak 2y eksi x artı karekök 16x kare ifadesinin eşiti nedir diye sormuş. Çözüm için yenecek haltlardan bir tanesi şöyle bir şey olabilir. Şimdi burada karekök 25y kare var. Önce bu adamları şöyle 25y kareyi 5y'nin parantez karesi şeklinde yazdım. Bu 1. Art eksi, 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 eksi. Şurası eksi olacak. Eksi mutlak değer içinde 2y eksi x var ve tekrar mutlak karekök içinde 16x kare var. 16x kareyi de yazdığın zaman bu adam 4x'in parantez karesi haline gelir. Şimdi köklü sayılarda bir özelliğimiz vardı. Bir köklü sayıda kök derecesi ile sayının üssü eğer birbirine eşit ise sayının kökü kalkar. Kökünü kaldırıyorum. Şunların kökü gitti. Şunların kökü gitti ama hatırlarsan yine bir şey daha vardı. Kök kalkar da sayı dışarıya çıkarken eğer çift kuvvetten kök varsa mutlak değer alır, öyle çıkardı. Ben de burada bu 5y'yi mutlak değer alıp öyle dışarıya çıkardım. Eksi 2y eksi x artı şurada tekrar 4x karenin karekökü vardı. Bunu da dışarıya mutlak değer olarak çıkardım ve 4x yazdım. Şimdi sayıların dışarıya çıkışları var mutlak değer olduğu için. Burada x'in sıfırdan küçük, y'nin sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. O halde 5y sayısının işaretine bakıyorum çıkışına karar verebilmek için. Y sayısı sıfırdan büyük olduğu için mutlak değerli kısımda bulunan şu 5y'li adam pozitif bir sayıdır. 2y eksi x'in olduğu yere bakıyorum. 2y pozitif bir sayı, x negatif bir sayı, tamam, ama pozitif bir sayıdan negatif bir sayı çıkardığınızda ya da x'in önünde x zaten eksi ve x'in önünde bir tane daha eksi olduğu için bu adam da artı yapar. Dolayısıyla şu işlemin tamamı pozitif bir sayı haline gelir. Yan tarafında 4x var. X'in sıfırdan küçük olduğunu biliyorsun. X'in sıfırdan küçük olduğunu söylemek demek, x'in 4x'in negatif olduğunu söylemek demek. O halde bu adamların dışarıya çıkışlarını yapıyorum. 5y pozitif olduğu için mutlak değerin dışına aynen çıkar. 2y eksi x pozitif olduğu için mutlak değerin dışına aynen çıkar. Artı 4x sıfırdan küçük olduğu için mutlak değerin dışına çıkar ama önüne eksi alır. İşte bu adamı devam ettirerek işlemi yazdım. 5y eksi parantezi içeriye açıyorum. Eksi 2y, 2y eksi x'in önündeki parantezi 2y artı x yapar ve şurada eksi ile artıyı çarptığınız zaman eksi 4x. O halde bu işlemin sonucu 3y eksi 3x yapar. İşlemin sonucu budur arkadaşlar.